Sayın Sarı, sizi tanıyalım öncelikle.
Öncelikle bu röportaj imkanı verdiğiniz için size teşekkür ederim. Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesiyim. İYİ Parti'nin grup sözcüsüyüm. Aynı zamanda Kağıthane ilçemizin de meclis üyesiyim ve grup başkan vekiliyim partimizin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Trafik ve Ulaşım Komisyonu üyeliği görevim var. Bu arada partimin bu yerel yönetimler sürecinin gelinen bu noktasında da geçen ay itibariyle İYİ Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı Başkan Danışmanlığı'na seçildim. Burada yaklaşık 8 ayı geçirdik Kağıthane'de. Öncelikle Kağıthane'nin sorunlarıyla ilgili sizi biraz aydınlatmak istiyorum. En önemli sorunlarından biri Kağıthane'nin kentsel dönüşüm biliyorsunuz.
Evet, evet.
O konuda ilçe belediyesinin epey bir gayreti var. Epey bir çalışması var. Bu arada hükümetle de bu diyalog iyi götürülüyor. Tabii yapacak çok iş var. Bu yapılacak işleri büyükşehirin koordinasyonunda yapmak çok önemli. Tek başına bunların başarılması mümkün değil. İkinci bir sorun da Kağıthane'nin uyuşturucu sorunu var. Bizim meclis üyeleriyle birlikte bütün mahalle muhtarlarını gezdiğimizde bize aktarılan ilk 3 büyük sorun içinde uyuşturucunun çok önemli olduğunu, gençlerin çoğunun uyuşturucuya kapıldığını, bunun sebeplerinden biri de Kağıthane'de yeterli okul olmaması, yeterli spor sahasının olmaması, çocukların otomatik olarak işsizliğin de verdiği etkiyle uyuşturucu mafyasının eline düşmesi gibi bir durum söz konusu olmuş.
Evet, en büyük sorunlardan biri.
Kağıthane'de yapılacak spor tesisleriyle bunun ben önleneceğini düşünüyorum. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın da ziyaretiyle Kağıthane'ye geldi. Tüm sorunları hem kendi bürokratlarıyla hem de Kağıthane ilçemizin meclis üyeleriyle, Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerinin katılımıyla dinledi. Güzel de bir sunum yapıldı. Sunumun sonunda zannediyorum bundan sonra ilçe belediyesi ile Büyükşehir arasında iyi bir koordinasyon kurulacak. Sorunlar tekrar masaya yatırıldı. Tabii çalışmak da olur, özveriyle olur, koordinasyonla da olur, ortak akılla bunlar çözümlenebilir.
Tabii ki.
Kağıthane ne yazık ki bulunduğu topografik yapısıyla zor bir yer. Yani tepelere kurulmuş birçok mahalle var.
Evet, evet.
Bu mahalleler arası ulaşım sorunları var.
Çarpık yapılanma yine mevcut.
Çarpık yapılaşma geçmiş senelerin getirdiği yapılanma.
Tabii, tabii, tabii.
Esasında şöyle bir şey var. Biz belediyecilik anlayışı olarak herkese İmar ve ruhsat yetkisi vermekle şehirlerimizi binalara boğuyoruz.
Evet.
Şehirleri elden geldiği kadar daha rahat, yaşanabilir, yaya yollarının çok olduğu, çocukların bisikletleriyle gezebildiği, parkların çok olduğu yerler olarak dizayn edersek şehre şehir diyebiliriz. Ama bu arada çok miktarda bina olduğu zaman da şehir tabii betona boğuluyor. O da yaşanabilir olmaktan çıkıyor.
Bu da bir hayli zaman alacak bir iş. Yani başkanım öyle bir anda olacak bir şey değil. Bahsettiğiniz sistemde bir şehir yapılanması. Ekrem Başkan'ın ziyaret ettiğini söylediniz. Şöyle Ekrem Büyükşehir'le Kağıthane Belediyesi malum Millet İttifakı'nın adayı da Ekrem İmamoğlu. AK Partili belediyelerle <clears throat> bilhassa Kağıthane'yi diyelim bir koordinasyon içinde çalışıyoruz dediniz. Bu koordinasyon yeni mi başladı? Daha öncesinde böyle bir konuşma oldu mu veya böyle bir çalışma başladı mı? En azından yapılacağına dair bir şey var mıydı?
Bence bugün önemli bir gün. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı ile Kağıthane Belediye Başkanı ve başkan yardımcılarının olduğu bu ortamda herkes birbirini daha iyi anladı. Herkes Kağıthane'nin sorunlarını daha iyi idrak etti. Bu önemli bir başlangıç noktası bence. Bu başlangıç noktasını ilerletmek her iki başkanın elinde. Ama şunu gördük ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız da Kağıthane İlçe Belediye Başkanımız da bu konuyu beraber götürmekle ilgili niyetleri var ve istekleri var. Bu önemli bir aşama. Ben bundan sonraki dönemde bu koordinasyonda iyi şeyler imal edileceğine, iyi koordinasyonlar yapılacağına inanıyorum.
Kesinlikle.
Burada parti ikinci planda. Çünkü Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bunu siyaset olarak görmüyor. İnsanlara hizmet olarak siyaseti ikinci plana bırakmış durumda. Dolayısıyla ben bundan sonraki dönemde iyi bir işbirliğiyle Kağıthane'ye daha iyi imalatların geleceğine, daha iyi imarla ilgili durumların oluşacağını ve en önemlisi Kağıthane'de Mayıs'tan sonra açılacak, yani 19 Mayıs'ta açılacak olan metro vasıtasıyla Kağıthane daha yaşanabilir bir yer, meydanları olan, otopark sorunları olmayan bir yer hüviyetine yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Bu önemli bir adım olacak. 19 Mayıs önemli bir milat bence Kağıthane için. Bu birliktelikten çok güzel verimler olacağına, çok güzel verimler doğacağına inanıyorum ben.
İnşallah. Aslında soracağım sorunun cevabını almış oldum en azından Kağıthane adına ama parti gözetmeksizin AK Partili belediyelerin CHP'li Büyükşehir Belediyesi ile uyum içinde çalışabilecekleri ya da çalışabileceklerini düşünüyor musunuz tamamının en azından?
Biz İYİ Parti olarak iyi şeyleri alkışlayacağımızı, Uygun olmayan, rentable olmayan, kente hizmet etmeyen, halkın yararına olmayan uygulamaları ve plan ve projeleri de muhalefet edeceğimizi ta başında hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem de Kağıthane İlçe Belediye Meclisi'nde kürsüden hem de Büyükşehir Belediye Meclisi kürsüsünden bunları deklare ettik. Dolayısıyla burada iyi yapılan her şeyi biz siyaseten görmeyeceğiz. Halkın yararına, milletin yararına şeyler yapılıyorsa tabii ki bunu desteklemek zorundayız. Aklın yolu bir. Zannediyorum bu duruma diğer partiler de böyle bakacaktır. Çünkü belediyecilik ve şehircilik anlayışı siyasetten kesinlikle uzak durması lazım. İyi şeylere destek vermek lazım.
Evet.
Bizim görüşümüz de Türkiye çapında yerel yönetim anlayışıyla böyle. Ama tabii bazı şeylerin yapılmadan evvel bizlerle paylaşılmasını çok önemsiyoruz. Yani oldu bittiye getirilmeden aynı batıdaki normlarda önceden bilgilendirmeler, paylaşımlar, ortak akıl, sonra da birlikte karar vermekle ilgili asgari müştereklerde buluşturabilirsek biz partilileri, meclis üyelerini, o zaman kimsenin de itiraz etmeyeceği projeler gerçekleşir ve daha o projeleri geliştirmeye yönelik daha farklı birlikteliklere adım atmış oluruz diye düşünüyorum.
Evet. Başkanım, son olarak şöyle bir şey. Ekrem Başkan seçim öncesi gelirken israfın önüne geçeceğiz demişti. Yakın zamanda Taksim Meydanı'nda bir platform kurmuşlardı. Bu platformun 625 TL bin yani 625 milyara mal olduğu bazı haberlerde yer aldı.
Hı.
Belediyeden de herhangi bir itiraz olmadı bu rakamla ilgili. Bu bir israf değil midir? Bununla ilgili sizin de fikrinizi almak istiyoruz.
Bakın ben Batı'da gezmediğim ülke kalmadı. Batı'nın bütün başkentlerini biliyorum. Bunun yapılış amacı insanların bir araya gelmesi, insanların birlikte olması ile ilgili iyi bir proje. Artı Taksim'e de yakışan bir proje. Çünkü Taksim tamamen beton yığını olmuş. İnsanları oraya cezbetmek, insanların bu tarihi yerde, bu önemli yerde birlikte olmaları için bazı objelerin yaratılması lazım. Bu anlamda çok milyon dolarların israf olduğu bir belediye ekonomisi içinde geçmiş dönemlerle ilgili söylüyorum. Bunların yapılmasını hiç israf olarak görmeyelim. Zaten israf önü yeni dönemle birlikte kesildi. Bu kiralık araçlardan tutun, işte cemaatlere, tarikatlara giden paralar şeklinde de bir israf vardı. Bu da belgelendi. Dolayısıyla bunlara destek vermek lazım. Bunlar halkı bir araya getiriyorsa, insanlar bir arada olabiliyorsa bunları desteklemek lazım.
Başkanım,
Çünkü onlar Çöpe atılacak yapılar değil. Bugün o meydanda kullanırsınız. Yarın gidersiniz Kadıköy Meydanı'nda, öbür gün gidersiniz Bakırköy Meydanı'nda kullanırsınız.
Ha, onu soracak. Onu soracak.
Bu mobil bir olay olduğu için buna israf olarak bakmamak lazım. Çünkü sürekli kullanıma açık bir obje o. O açıdan böyle şeyleri desteklemek lazım.
Onu soracaktım başkanım. Onun da cevabını aldım. Hani bir kereye mahsus kurulup da işte o kadar bir paranın ödenmesi ya da harcanması israfa girerdi. Ama dediğiniz gibi mobil bir şeyse, hani başka bir yerde de uygulaması yapılacaksa evet mantıklı olabilir.
Hı hı.
Bana da mantıklı ki ben de orada bir etkinliğe katıldım. Memnun da kaldım açıkçası. Evet ama sizlerle de yine bir araya geleceğiz inşallah. Neler yapıldığına dair hem Kağıthane'de hem Büyükşehir'de yapılan tüm işlerle ilgili inşallah yeniden değerlendirmelerde bulunacağız. Bugünkü programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben son olarak size birkaç daha ilave yapayım, müsaade buyurursanız.
Buyurun. Tabii buyurun.
Niyetimiz o kadar iyi ki biz İyi Parti grubu olarak sırf dinleyen, sırf el kaldıran indiren bir modda değiliz. Biz belediye başkanımıza zaman zaman yeni projeler de götürüyoruz. Ben bizzat kendim hazırladığım, önerdiğim, mesela Kağıthane'nin en önemli sorunlarından biri otopark sorunu ile ilgili bir işbirliği yapabiliriz. Ben bizzat belediye başkanına götürdüm. Çünkü Kağıthane'nin en önemli sorunlarından biri otopark.
Evet.
Akşamları bu kentin, ya bu ilçenin sokaklarında otopark sebebiyle kavgalar oluyor.
Olur evet.
Bunu yapabilmeliyiz. Yani bu işbirliğiyle yapılabilir. Yani sokaklar, caddeler insanlar içindir, araçlar için değildir. Bu mottoyla gidersek bazı şeyleri başarabiliriz. Buna benzer daha farklı projeleri de kendisine sundum. Mesela Cendere yolunun bir hız yolu olması, dünyada hiçbir şehirde kent içinde 5-6 şeritli yollar olmaz. Onlarla ilgili bazı konuşmaları yaptık ve bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aldığım bilgi, orayı yeniden rehabilite ediyorlar, yeniden asfaltlıyorlar. Yolun sağ tarafını trafolar kaldırılaraktan genişletiyorlar. Dolayısıyla bazı şeyleri konuştukça, geliştirdikçe biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesi olarak Kağıthane'nin haklarını elden geldiği kadar savundukça biz daha güzel bir Kağıthane'yi hep birlikte yaratacağımızı, imar edeceğimizi ve halkın da Kağıthaneli kenttaşlarımızla mutlu olacağını düşünüyorum.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Grup Başkanımız Suat Sarı'ya teşekkür ediyoruz. Doktor Suat Sarı'ya teşekkür ediyoruz. Programlarımız devam edecek elbette. Kağıthane'de yapılacak olan tüm işleri bizler de sizlerle paylaşmak adına takipte olacağız. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.